Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Ablam çay molası vermiştik de.
Ne oturuyorsunuz burada? Ne çayı, ne çayından bahsediyorsunuz siz? Aa,
Server abla ne oldu?
çay içiyoruz diyor bunlar. Oğlum ne çayı? Evin her yeri köstebek yuvası gibi delik deşik olmuş. Siz burada oturmuş çay mı içiyorsunuz?
Server abla ben verdim. Sen niye celallendin ki şimdi?
Aa!
Ne? Niye bağırıyorsun? Sakin olur musun biraz?
Sakin mi? Ne sakin olacağım Yıldız? Evin her yeri delik deşik olmuş. Abin görse dese ne diyeceğiz? Ne cevap vereceğiz ona Allah aşkına? Takacak beline tabancayı gidecek. Kağan bu, biliyorum, aklı başından gidecek. Ben biliyorum oğlum. <laughs> Buraya gelip bu kurşun deliklerini görür de ne olup bittiğini anlarsa <laughs> kimse tutamaz onu. Yürür gider ateşe. Biliyorum ben oğlumu. Bir yola girecek. O yol nereye çıkacak bilmiyorum vallahi. Korkuyorum ben Hatice, korkuyorum Allah aşkına. Ya oğlum siz benim ne dediğime bakmayın. Hakkınızı da helal edin. Ben size 40 öğün çay demlerim. 40 öğün yemek veririm ama ne olur rica ediyorum. Şu kurşun deliklerini kapatın. Oğlum gelince görmesin, gözünüzü seveyim. Şu katilin izlerini kapatıverin.
Kusura bakmayın, kolay gelsin.
Gerçekten her şeye bir yana kadın haline çok üzüldüm Funda.
Onun da yüreği ağzındadır şimdi. Ne yapsın zavallı?
Her şeyi oğluna endekslemiş durumda. Aslında bilezik mevzusu da bu. İnanılmaz bir koruma içgüdüsüne sahip. Kendi annemi babamı düşündükçe böyle kadın bana masallardan, filmlerden fırlamış gibi geliyor.
Sen geri verdin mi bilezikleri?
Verdim tabii canım. Bir insan neden bu mesleği seçer? Neden her gün ölümle burun buruna gelmek ister? Neden sevdiklerine bunu yaşatır? Gerçekten anlamıyorum.
Bazıları böyle maceracı oluyor işte. Ya da ne bileyim karakteri hötzöt oluyor. Sanırım senin yüzbaşı da biraz öyle bir tip. Böyle bir havalar, silah külah falan. Ve o da geldi, seni buldu.
Fundacığım acaba diyorum günün belirli saatlerinde ciddi olmayı mı denesen? Ha?
Sen de arada bir pembe gözlük takmayı denesen şekerim. Her şeye bu kadar olumsuz bakma. Geldik. Öpeyim seni. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Aa, bu arada tiyatroya biletim var. Sakın su koy verme ha.
Tamam merak etme aklımda.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Macera falan değil aslanım.
Efendim?
Macera falan dedi de Funda Hanım. O iş öyle macera işi, hava civa işi değil aslanım. Benim usta birliği Tendürek üst bölgesiydi. Biz Kağan Yüzbaşı ile oradan tanışırız. Bir gün bizim konvoy pusu yedi. Ben de ekmek kamyonundayım. Mutfaktayım yani. İşte soğan doğruyorum. Mutfağa yardım ediyorum. Falan filan. Zurnanın son deliği anlayacağım. Ama pusu yiyince ne yapacaksın? Elimdeki tüfekle başladım sağa sola ateş etmeye rastgele. Tepemden ayaklarıma kadar zangır zangır titredim aslanım. Allah seni inandırsın, avuçlarım böyle. Su gibi oldu terden. Gözlerim bulanık bulanık oldu. Sanki böyle yüreğim yerinden çıkacak gibi attıydı yani. Hamdolsun ben sağ salim kurtuldum. Bana bir şey olmadı da bir şehit verdik. İkisi ağır, altı da yaralımız vardı. Bir tanesinin bacağı dizinin altından yok. Brandaya koydular. Sonra bunlar helikoptere koştururlarken çocuk bağırıyordu bir yandan. Futbolcuymuş. Amatör ligde oynuyormuş çocuk. Bacağı bıraktı orada. Kendi gitti. O golleri attı. O ayak kaldı orada. Sonra bitti 18 ay. Terhis oldum. Döndüm eve. Aslanım kaç yıl boyunca rüyama girdi. Kaç gece, kaç gece sıçraya sıçraya uyandım. Benim yaşadığım sadece 2 saat. Ama
Kubilay, ben bu yaşadıklarına gerçekten çok üzüldüm. Ama niye şimdi bunu bana anlattın?
benim yaşadığım bu 2 saati onlar bir ömür yaşıyorlar aslanım. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu işin ucunda vatan sevgisi olmasa yapılmaz. Öyle şanmış, şöhretmiş, paraymış, macera, havacı vafa yok. Yapılmaz aslanım. Kusura bakmayın, ben birden biraz şey oldum. Ben sizi yetiştireceğim hemen toplantıya aslanım. Çok özür dilerim.
Benim yaşadığım bu 2 saat, onlar bir ömür yaşıyorlar aslanım. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu işin ucunda vatan sevgisi olmasa yapılmaz. Öyle paraymış, şöhretmiş, şanmış, hava civa yapılmaz aslanım.